Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Horoskop açılımı yapıyorum, 12 ev açılımı yapıyorum arkadaşlar İkizler Burcu'na. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Telefon yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. <coughs> Bir su içeceğim arkadaşlar izninizle. Evet, bana da şifa olsun, size de şifa olsun arkadaşlar. Bakalım yaşam koşullarını sorguladığınız benliğiniz neyle ilgili olacakmış? Ağaç kadın çıktı arkadaşlar. Esneklik. Biraz hayatınızda esneklik. Belki de bu esneklik sizi uyumu, yeteneğinizi ortaya koyacak. Daha güçlü kökler elde edeceksiniz. Belki daha güçleneceksiniz. Ev hayatınızda olsun, iş hayatınızda olsun. Biraz daha esneklik ve uyum gerekiyor dedi. Ve böylelikle büyümenizde, belki de büyümenizde, var olmanızda katkısı olacak çok fazla dedi. Evet, bir bakalım parasal konularda ne söyleyebilirim? Kozmik rahim, yani burada ilahi dişi. Kozmik rahim nedir? Yaratıcılıktır. Ondan sonra rahime bebek düşer düşün. Siz de burada yaratıcılıklarınızla, yani başarılarınızla, belki de ilahi gücü, ilahi dişi gücünüzle, erkek olun bayan olun burada böyle çıktığı için söylüyorum. Ve böyle başarınızla çok güzel paralar kazanacaksınız dedi. Evet, bakalım. Evet, burada özellikle kardeşler ve aile hayatınızla kartalın gözleri. Burada biraz göze ve nazara dikkat edin dedi. Çok fazla gözler üzerinizde, göze ve nazara gelebilirsiniz. Burada kaygının üzerindeki uçmak. Yani burada kavganın üzerinden uçmak. Hayatınızda bir aile içinde bir tartışma olabilir. Bir kavga olabilir. Bu kardeşler arasında olabilir. Kendi aile, çekirdek ailenizde olabilir. Lütfen diyor ki buradaki durum, yani kargalar nedir? Burada kartallar yükseklerden uçar ve yüksekten uçtuğu için de yani ne olur, aşağıdaki kavgaya bulaşmamış olur. Sen de burada diyor, yani aile içinde yaşadığınız bir tartışma, bir kavga, bir durum olabilir diyor. Lütfen burada bu kavgaya karışma diyor. Kendini burada koruma altına al. Kendini koru. Yani burada kendine güven, içindeki hislere güven, göz çıktığı için içindeki sezgilerine güven, içindeki hislerine güven ve burada nedir? Bakın burada bir şeyler takmış. Yani kendini koru, kendini güvende, güvenli alana at, güvenli alana geç veya da burada bunu söylüyor.
Yani kısacası tartışmanın dışında kal diyor. Sana buradaki yol. Yani bu da biraz nazara ve göze çok gelmenizden kaynaklanan bir durum gibi gözüküyor. Evet, bakalım bir yerden bir geliriniz olacak mı? Evet, ejderhanın definesi. Bakın adı üstünde ejderhanın definesi. Geleceği koruma. Yani bir evet size bir miras yoluyla gelebilir. Belki burada ne bileyim belki bir bolluk gelebilir, farklı yerden bir para gelebilir. Ve bu gelen parayı koru, kolla diyor. Yani gerçekten bunu al diyor ve koru ve kolla diyor. Ejderhanın definesi yani evet bir miras yoluyla gelebilir. Farklı bir yerden bir para verdiniz, o gelebilir. Ondan sonra bir yer aldınız, o değer kazanabilir. Evet, bir para akışının olacağını ve bu paranın gelmesi sizi çok rahatlatacağını söyledi. Evet, çocuklarınızla bakalım. Irmağın ruhu çıktı arkadaşlar. Maceraya doğru yola koyulmak. Irmağın ruhu sizi biraz maceraya çağırıyor. Biraz macera presi olabilirsiniz. Maceraya çıkmak isteyebilirsiniz. Biraz sizi macera bekliyor. Bu macera, ırmağın ruhu sizi maceraya bekliyor. Hayatınız belki de biraz daha çocuklarınızla ilgili sormuştum. Evet, çocuklarınızla ilgili bir macera yaşayabilirsiniz. Bir anı biriktirebilirsiniz. Bir yere gidebilirsiniz. Orada yaşadığınız bir macera olabilir. Belki orada biriktireceğiniz bir anınız olabilir arkadaşlar. Bu size çok çok iyi gelecek diyor buradaki durum. Yani belki de ne bileyim hayatınızda belki de bu akıntı, hani ırmak akar gider ya, su akar yolunu bulur. Siz de bu akıntıya teslim olmak veya bu maceraya teslim olmak ve bu maceraya teslim olarak kendinizi bırakmak belki de kendiniz en güvendiğiniz zaman olacak sizin için. Kendinizi bu arada güvende hissedebilirsiniz. Evet, çocuğunuzla çok güzel bir macera yaşayacağınızı, kendinizi bu maceraya teslim etmeniz ve bu macerada güzel deneye doğru yolda koyulduğunuzu, kendinizi güzel bir deneyimden geçeceğinizi ve bu ırmağın sizi çok güzel maceralar yaşatacağını gösteriyor. Yani çocuğunuzla çok maceralar yaşayacaksınız dedi. Çok güzel yani sevineceğiniz, mutlu olacağınız maceralar yaşatacak size dedi. Evet, çok güzel çıktı. Sağlık konusunda bakalım İkizler Burcu ne dedi? Mücevher ağı, yani burada bağlantı. Sağlık konusunda belki de burada özellikle Yani burada mücevherin ağı özellikle hani birbirine bağlantı. Yani sağlık konusunda belki de eğer bir hislerinize güvenmek, belki de burada olduğu bir arayış içindeyseniz, bir şeyleri bulmaya çalışıyorsunuz, araştırıyorsunuz, bir bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Belki de o bağlantı sizi hayatınızda sağlığınıza kavuşmaya götürecek bu süreçte birçoğunuzu. Ya da gerçekten hayatınızda hiçbir şey yoktur. Acaba bu bende bu var, şu da var, bu da var deyip de kendinize bir pipiriklik mi yaratıp hastalıklı değilsiniz ama hastalık mı yaratacaksınız? Bunu da artık kendiniz yaşadıkça deneyimleneceksiniz. Deneyim. Bakalım eşdeğer gördüğünüz kişi sizin için kimmiş? Gökyüzü dansçıları, teslim olmak. Yani teslim olduğunuz kişi olabilir. Kendinizi teslim ettiğiniz kişi olabilir. Eşiniz, sevgiliniz olabilir. Ya da çok aşırı bağımlılıktan öte, yani kopamamak, bağlılıktan öte bir bağımlılık çalıştırdığınız, kopamadığınız bir kişi olabilir. Kelebek burada özgürlüktür. Belki tek başınıza onsuz yapamayacağınızı anlamaktır. Onsuz uçamayacağınızı anlamaktır. O özgürlüğün tadını varamayacağınızı anlamaktır diyebilirim. Burada tamamıyla bir o kişiye karşı bir bağımlılık çalıştırdığınız, onsuz hiçbir şey yapamayacağınızı anlamak diyebiliriz. Evet, bu arada kuşum da geldi. Benimle bir bağımlılık çalıştırıyor bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani siz de bayağı bir karşınızdaki kişiye bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Atalarınızla ilgili bakalım arkadaşlar. Anlaşma, kutsal sözleşme, güven. Yani atalarınızla, büyüklerinizle, ailenizle bir sözleşme yapabilirsiniz. Anlaşmaya gidebilirsiniz. Hepinizin hayrına düşüneceğiniz bir durum olabilir. Daha kendinizi güvende hissetmek için. Hepinizin hayrına belki de atalarınızla bir anlaşma, sözleşme yapabilirsiniz bu süreçte. Bakalım bu yolculukta, bu konularla ilgili neler gelecek size? Tek ayak üstünde dans etmek, denge sanatı. Yani bu nedir? Belki bir yolculuk mu yapacaksınız? Bir maceraya mı atılacaksınız? Yani bir hayatınızda işte bir şeyi mi öğrenmek istiyorsunuz? Hayat size diyor ki denge, dengeyi kurman lazım. Burada dengeyi kuracaksın ki becerikliğin, hayatta yeteneklerin, hayata evet demen. Önce dengeyi kur diyor. Sonra hayat seni Yolculuklarında olsun, öğrenmende olsun, birçok şeyde dengeyi kurdukça hayat sana bir sürü macerayı, belki de becerikliklerini, hayatta yapmak istediklerini çok rahat bir şekilde yapabileceğini, öğrenmek istediklerini çok rahat bir şekilde öğrenebileceğini gösteriyor. Evet, bakalım arkadaşlar otorite ve kariyer konusunda size ne söylüyor yavrum sus. Evet, ben Toks. Burada diyorsunuz ki öncelikle bir negatif bir enerjiye maruz kalmış olabilirsiniz. Enerjiniz kirlenmiş olabilir. Önce bedenini, zihnini ve ruhunu onarman lazım. Temizlemen lazım. Tamamıyla temizlenmen lazım. Eğer sen bunu temizliğe gitmezsen işinde ve kariyer hayatında, otorite konunda çok başarılı olamazsın diyor. Öncelikle bir temizlik yapman lazım. Bu temizliğe gidersen, bu temizliği yaparsan hem otoritenin konusunda hem iş hayatında çok büyük bir başarıya doğru gideceğini gösteriyor. Enerji, bu kötü enerjilerden kurtulman lazım. Bu kötü enerjileri biraz daha az, yani vücutundan atman, çıkarman lazım. Zaten burada göz nazar da vardı. Unutma. Demek ki kötü enerjilere biraz maruz kaldığını, bu durum seni kötü etkilediğini, bu da kariyer hayatında çok verimli olamayabilirsin. İşlerin yan ters gidebilir. İstediğin yerde olamayabilirsin. Yavrum, sessiz ol ama. Sen burada ötüyorsun, herkes şikayetçi ediyor seni, beni. Ben seni ne yapayım? Sen o kadar da tatlısın ki. Lütfen, ben seni seviyorum, ben seninle ilgileniyorum. Tatlım, lütfen sessiz olur musun? Evet, bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda ne dedi? Bakın, sevgi çıktı direkt. Sevgi ve radikal kabulleniş. Belki arkadaşlarınla farkındalıklarınız vardır ama onları sevdiğin için kabulleniyorsun. Onlarla sevgiyi, muhabbeti deneyimleniyorsun. Onlarla belki radikal kararlar alıyorsun. Yani arkadaşlarınla daha çok muhabbetin artacağını, sevginizin birbirinize çok fazla artacağını gösterdi. Çok iyi olacağınızı gösterdi. Lütfen yavrum, lütfen. Belki yeni insanlar hayatınıza girecek. O insanlarla çok muhabbetin, sohbetin artacağını söyleyebilirim. Belki de eski arkadaşlarınla çok güzel özlem, sohbet, muhabbetin artacağını gösteriyor. Lütfen sessiz ol. Endişe ve sıkıntı duyduğun konular neymiş bakalım. Gökteki yıldızlar, sınırsız olasılıklar. Belki hayatında sınırsız olasılıklar sana sunuluyor, fırsatlar sana sunuluyor. Kucak aç, bunu al. Ama sen belki de gökteki yıldızların sunduğu, ilahinin sana verdikleri, sunduklarını göremiyor olabilirsin. Belki de bu fırsatı kaçırmaktan korkuyorsun.
Görememekten korkuyorsun, anlayamamaktan korkuyorsun. Bu konuda çok endişe ve sıkıntı duyuyorsun. Belki umutlarınla ilgili bir sıkıntı duyuyorsun ya da burada endişe duyuyorsun. Bunları görememekten, kaçırdığın belki fırsatlara üzülüyorsun. Belki de bu durum biraz seni endişelendirip ve üzen durum olabilir dedi. Evet, bakalım bir bakalım. Son kartında perdeyi onarmak, affetmek. Belki de hayatında birileri vardır, affedemediğin insanları affetmek. Belki bazı şeyleri onararak, affederek, belki de kırgınlık, dargınlık olduğun tarafları onararak, kendi içinde de olabilir, karşındaki insanlarla da olabilir. Ve bu durum ne olacak? Senin daha iyi hissetmene, anlaşmana, kendini karşıdakini bağışlamak, bazı şeyler aranızdaki şeyleri düzeltmek, ondan sonra belki de birlik olmak, birbirinize güvenmek, bu durum sana çok iyi gelecekmiş. Evet, bu durum sana çok iyi gelecekmiş diyor buradaki durum. Yani çabalamak, karşındaki insanla biraz gönlünü almak gibi diyor burada. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.